Merhaba arkadaşlar, hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Arkadaşlar, dünya büyük bir sıkıntının içerisinde boğuşurken pandemi dolayısıyla maalesef sırtlanlar gibi, çakallar gibi insanların zayıf noktalarını bulup fırsatçılık yapmak isteyen it sürüleri yok değil. Bugünlerde de onu yaşıyoruz ama sevinçli haberler de peş peşe gelmeye devam ediyor. Hiç kimse unutmasın ki it itliğini yapmak zorunda, insan da insanlığını yapmak zorunda. Maalesef geçmişte neyse bu bizim Ermeni vatandaşlarımız da bugün de böyle insanın insanın zayıf noktasından, zayıf anında vurmaya çalışan bir tip bunlar. Hiçbir zaman e, mert olamamışlar. Tabi istisnalar o mutlaka vardır içerilerinde. Şimdi e, tümünü de söylememek lazım ama maalesef bu böyle genelde tarih boyunca beslersin, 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 e, hor görmesin, e, her türlü imkanı verirsin. Azıcık sırtını senin böyle zayıf noktanı gördüğü zaman saldırmaktan da geri kalmazlar. Tabiri caizse kancıklık yapmaktan hiç geri kalmazlar. Kalmadılar da. Şu an Azerbaycan'da Karabağ e, bölgesinde de bunu yaşıyoruz. E, her şeyin bir usulü üslubu vardır. Kavganın da bir üslubu vardır. Eğer e, karşındaki e, çok e, dengeli seninle mücadele ediyorsa sen de aynı üslupta mücadele etmen gerekir. Ama e, maalesef onu göremiyoruz. Çünkü dedim ya, it eğer pislik yemeye alışmışsa e, bunu böyle devam eder. E, onu alışkanlık haline getirir. Ama insan da insanlığını yapmak zorunda. E, şu an bu saatlerde e, sevinçli haberler peş peşe düşüyor internet ortamına. Artık İlham Aliyev e, Başkomutan'ın da daha önce söylediği gibi elektronik bir ortamda yaşıyoruz. Hiçbir şey gizli kalmıyor. E, zaferler anında dünyaya duyuruluyor. Belki mücadelenin hangi noktada, hangi e, koordinatta yapıldığı söylenmiyor net olarak ama bir kale e, düştüğü zaman, bayrak dikildiği zaman anında dünyayla paylaşıyorlar. E, bunun için de Azeri kardeşlerimize buradan e, selam olsun, Allah yardımcıları olsun. Arkadaşlar, e, Düşmanın dahi olsa mert olması lazım. Kancık düşmandan her şey beklenir. Dün Yunanistan e, belki insan söyleyesi gelmiyor, komşumuzdur ama e, ve dört yüz yıl civarında da e, bizim idaremiz altında yaşayan bu toplum hiçbir zaman kötü bir e, idareye maruz kalmadılar imkanlar dahilinde. Maalesef fırsat ellerine geçtiği zaman düşünün ki esir almışlar. Esirlere de adeta lağım çukurundaki bir fare gibi muamele etmişler. Ama o dönemde bizim aldığımız esirleri de e, Kuvayi Milliye'nin almış olduğu esirleri de adeta bir misafir olarak ağırlamışlar. E, bunu da Gazi Mustafa Kemal Hazretleri'nin ve arkadaşlarının nedenli bir anlayışa sahip oldukları, nasıl bir imana sahip oldukları, insanlığa nasıl baktıklarını, niçin mücadele ettiklerini buradan net görebiliyoruz. Ama e, dediğim ya, maalesef diyorum, çünkü yirmi yedi yıl Azerbaycan devletinin e, böyle müsamahalı, iyimser, saygılı davranmasını kötüye kullanan bir Ermenistan var. Aslında Ermenistan derken haksızlık da biraz yapmış oluyoruz gibi geliyor bana. Çünkü bu Ermenistan'ı yönlendirenler var. Ermenistan halkının, yani iki milyon üç milyon Ermenistan halkının bunlara yapacak durumu yok. Yani orada da mutlaka vardır. Belki şimdi ses çıkaramıyorlar ama <clears throat> akıllı insanlar yanlış yaptıklarını biliyorlar. E, bu işin kötüye gidecek olduklarını da biliyorlar. Çünkü sen gitmişsin birinin kazına gelmişsin, birinin tabulu toprağına gitmişsin, çökmüşsün. O zaaf döneminde herkesin yeni yeni daha henüz koordineli bir devlet olamadığı bir dönemde e, organizeli askeri yok, polisi yok vesaire. Bu dönemde gitmişsin, çullanmışsın, e, yutabilecek misin? Yutamıyorsun çünkü. Ama tarihte devlet adamlarının öyle sözleri vardır ki haklarını yememek lazım. <clears throat> Aklıma e, merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın Azerbaycan Meclisi'nde gidip de e, ilk defa sizin kurşun sıkmanız lazım, ondan sonra bizim yanınıza gelmemiz lazım diye bir sözü vardır. Aynı sözü Gazi Mustafa Kemal Hazretleri de Suriyelilere söylemiştir. Ama arada bir fark vardır ki <clears throat> bu sözün arkasında e, Atatürk durmuştur. Hatay'a gitmiştir ve o organize yapmak için insan göndermiştir. Suriyelilerin ordu kurma, kurmasına yardımcı olmuştur. Fakat maalesef beri gelip e, merhum Özal e, Azerbaycan işte şudur, onlara şuna yardım etsinler. E, çok şükür ki şu an onu göremiyoruz. E, adeta daha önceki tutum gibi, yani Atatürk'ün davranışını örnek alarak devletimiz, yetkililerimiz çok şükür Azerbaycan yanında dimdik durmuşlardır. Mutlaka e, illaki silahlı bir e, grubun oraya gitmesi şart değil. Bir devletin duruşu çok önemlidir. Yani e, sözlü ifadeleri ve bunun arkasında durması çok önemlidir. E, aksi takdirde e, silahlı bir mücadele yaparsın ama yaptığın arkasında durmazsan e, hezimet olur. E, masa çok önemlidir. Zaten sahada gerekeni e, Azerbaycan kuvvetleri yapıyor. E, İlham Aliyev e, Cumhurbaşkanlığında ifadesi bu yönde. Biz gereğini yaparız. Mutlaka Türkiye Cumhuriyeti'ne de görev düştüğü an onun da görev yapacağını, üzerine düşen görevi yapacağından hiç kuşkuları yok. Zaten bizim de kuşkumuz yok. Bir Türk vatandaşı olarak e, devlet idarecilerimizin bu yönde aklı selim olduğunu, e, bir koordineli olarak çalıştığını, insandır herkesin hatası olduğu gibi e, hatalar olabilir. Kimse dört dörtlük her şey yapamaz ama önemli olan neticeye bakmamız lazım. Şu anda işlerin çok iyi gittiğini, çok net de bir şey görüyoruz. Allah'a hamdolsun ki e, tarihte olduğu gibi günümüzde de imanın gereği masum insanlara dokunulmaması uslubuyla hareket edildiği için belki biraz yavaş ilerleniyor, istediğimiz gibi değil ama süpürme hareketi harekatı yapılmadığı için, çünkü orada e, her ne kadar karşı taraftan olsa bile masum insanlar var, savaşa katıl, yani sivil insanlar var. Kim olursa olsun e, mazlum, yani sivil çocuklar, kadınlar, yaşlılara, e, sivil insanlara dokunulmaması gerektiği için Azerbaycan kuvvetleri bu seçimi yaptıkları için belki biraz istediğimiz gibi ilerlemiyorlar ama e, bu zamana kadar baktık mı çok kısa bir dönemde çok büyük bir yol kat ettiler. Çünkü e, kararlılar da böyle de olması gerekiyor. E, ben e, halk olarak kiminle görüşmüşsem, kiminle telefon diploması, yani görüş, telefonla görüşmüşsem, yüz yüze görüşmüşsem, Azerbaycan devletinin işi bitirmeden, yani sonuna kadar gitmeden oturmaması gerektiğini masaya, e, bunu da Devlet bazında biz de böyle istiyoruz. Diğer e, aklı selim devletler de böyle istiyor. Gördüğümüz kadar fitne çıkarmak için sadece Amerika, İngiltere olsun e, kesinlikle e, Fransa, İsrail vesaire. Çünkü Türkiye, İran, Pakistan, e, Azerbaycan, diğer Türk Cumhuriyetleri bizi böyle bir e, girdaba çekmek istiyorlar. Bunu da e, net olarak e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı reddediyor ki böyle de olması gerekir. Ama bize yeri geldi, yeri geldiğinde zaten e, bir devlet başkanı olarak Cumhurbaşkanımız bunu net olarak açık ve seçik ifade ediyor. Bize üzerimize düşen görevi hiç çekinmeden yerine getiririz. Çünkü niçin? Burada bir haksızlık yapılmıyor. Asla da yapılmamalı. Kimsenin burnu kanamamalı. Kimsenin de toprağında kimsenin gözü yok zaten. Sadece e, Azerbaycanlı kardeşlerimizin kendi topraklarında, kendi ülkelerinde mücadele ediliyor. Ne diyor e, İlham Aliyev e, Cumhurbaşkanı? Azi Ermenistan yetkilileri sıçan gibi deliğe girdi. Çıkıp şimdi konuşamıyorlar. Biz onlara adam gibi, delikanlı gibi birebir kavga edelim dedik. Ama onlar birilerinin yanına almaya çalışıyor. Biz şimdi diyor onları it kovalar gibi sahadan, mevzilerinden Ermeni askerlerini kovalıyoruz. Silahlarını, mühimmatlarını bırakarak kaçıyorlar. Çünkü unutmayalım ki haksız her zaman korkak olur. Yani bir insan eğer haksızsa yaptığı işte suçlu her zaman korkaktır. Bu e, bireysel olarak da böyledir, devlet bazında da böyledir. Onun için e, tekrar buradan Türkiye Cumhur Türkiye'den Azeri kardeşlerimize selam olsun diyorum. Rabbim başarılar nasip eylesin. Ölenlere rahmet diliyorum. Gazilerimize Allah'tan şifalar diliyorum. Herkese selamlar, saygılar sunuyorum.